İstanbul'un özel simgelerinden biri Ortaköy Camii, asıl adıyla Büyük Mecidiye Camii restorasyon nedeniyle ibadete kapatılıyor. Sena Kiper, Vakıflar Genel Müdürlüğü birinci Bölge Müdürü İbrahim Özekinci ile ne yapılacağını, ne kadar süreceğini konuşacak.
Büyüleyici bir İstanbul manzarasının eşlik ettiği Büyük Mecidiye Camii, halk arasında bilinen adıyla Ortaköy Camii, İstanbul'un en değerli, en özel simgelerinden biri. yüz elli sekiz yıllık bir tarihe sahip olan cami restorasyona giriyor on üç Mayıs itibariyle. Çalışmaları konuşacağız. Yayın konumuz Vakıflar Genel Müdürlüğü birinci Bölge Müdürü Sayın İbrahim Özekinci. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şöyle başlayalım efendim. Neden ihtiyaç duyuldu restorasyona?
Gerçekten güzel söylediniz. Nasıl ki Süleymaniye yüzyıllardır Haliç'e damgasını vurmuş bir silüet ise bizim Ortaköy ya da Büyük Mecidiye Camimiz de Boğaz'ın gerçekten bir incisi ve vazgeçilmez bir silüeti. İşte böylesine önemli bir konuma sahip olan bu camimizde özellikle denizin kenarından olması sebebiyle deniz suyundan, iyottan ve tuzlanmadan etkilenen dış cephede taşlarda ciddi manada erime ve çürümeler meydana geldi. Birinci sebep bu. Diğer bir sebep maalesef çağımızın en kötü şartlarından bir tanesi çevre kirliliği. Özellikle bu egzoz gazlarından ve çevre kirliliğinden kaynaklanan dış cephelerimizde canlı taşlarımızın çok kötü bir şekilde kirlendiğini görüyoruz. Cephe kirliliği önemli etken. Diğer bir husus ise e, can ve mal güvenliği açısından bir tehlike oluştu. E, camimizin ana hariminde kubbemizden taş parçaları düşmeye başladı. Evet, bununla ilgili de güvenlik önlemleri aldık. İçeri ağ serdik. Buna benzer önlemler aldık ama bunlar geçici tedbirlerdi. İşte son aşamada projelerimiz kurullardan da onaylanıp geçtikten sonra e, restorasyon programını almış olduk camimizi.
Peki nasıl bir çalışma yürütülecek caminin içinde ve dış cephesinde?
Evet, öncelikle zaten bahsettiğim gibi projelerimiz Anıtlar Kurulu'ndan onaylandı. Burada biz bilim kurullarıyla çalışacağız. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden gerçekten restorasyon konusunda uzman hocalarımız var. Onlarla beraber onaylı projeler doğrultusunda çalışacağız. Bir kere kurşunlardan başlayacağız. Tepeden tırnağa camimiz tamamen ele alınmış durumda. Dış cephedeki bu çürümeler, taş çürümeleriyle ilgili önlemlerimizi alacağız. Bunlarda e, düzeltmeler, kuvvetlendirmeler, temizlikler nasıl yapılabilir? Bunların yöntemlerini araştıracağız. Aynı zamanda içeride o taş parçalarının düştüğü ve çatlakların olduğu yerlerde güçlendirme projelerimizi hazırlayacağız. Bunları gündemimize alacağız. Hünkâr mahfelimizde, dış cephelerde, işte abdest alma mahallerimizde, şadırvan kısımlarında her yerde e, tüm çalışmalar onaylı projelerine göre ele alınacak. Ahşap işler elden geçirilecek, mekanik tesisat problemleri dediğimiz işler elden geçirilecek. Demirler, perforce demirlerimiz var. Bunların tamamı elden geçirilecek. İnşallah orijinaline uygun minimum müdahale, maksimum koruma ilkeleri uygulayarak restorasyonu gerçekleştireceğiz.
Peki ne kadar sonra tamamlanacak restorasyon ve maliyeti kaç olarak öngörüyorsunuz?
Camimizin maliyeti üç milyon T L olarak öngördük ve süre olarak da dört yüz elli gün.
Fakat e, biz eski eser tecrübelerimizden biliyoruz ki süre kesin bir süre değildir. İnşallah en kısa zamanda yapmayı planlıyoruz ama eski eserlerin bazen bizlere ne gibi sürprizler hazırladığını bilemiyoruz. Yeni bir bilgi, bulgu çıkmaz ise, elde ettiğimiz bilgiler ışığında devam edecek gelirse normal şartlar altında dört yüz elli günlük bir süre içerisinde tekrar e, hem dışarıdan gelen e, misafirlerimiz hem de cami cemaatimizle e, camimizi buluşturmayı planlıyoruz.
Peki bu süre zarfında ibadet nerede yapılacak?
Biz onu da düşündük. Gerçekten Ortaköy Camii halkımızın çok sık rağbet ettiği bir yer. Onunla ilgili olarak da camimizin hemen bahçesinde bir namaz kılma mahalli yaptık. İnsanlarımız, cemaatimiz rahatlıkla gelip ibadetlerini aksatmadan burada yine yapmaya devam edebilirler.
Peki efendim biraz da tarihine değinelim. Ne gibi bir özelliği var kısaca Ortaköy Camii'nin, evet. Büyük Mecidiye Camii'nin aslında?
Evet, Sultan Abdülmecid'in yaptırdığı bir cami ve Balyan'a yaptırmıştır burayı. Ee, Türk, klasik Türk İslam sanatı açısından baktığımız zaman e, barok, rokoko üslubu dediğimiz yeni bir üslupla yapılmıştır. Ve e, Boğazımızda da gerçekten e, zerafetin, inceliğin bir simgesi olmuştur. Bu Türk İslam sanatı açısından da gerçekten bir güzelliktir. Diğer güzel bir olay ise e, Sultan Abdülmecit Han tarafından caminin içerisindeki Allah, Muhammed, Ömer, Bekir gibi e, yazıların Sultan Abdülmecit Han tarafından kendi el yazısıyla yazıldığı bilinmektedir. Ki bu da bizim için gerçekten korunmaya değer bir güzellik olarak ön plana çıkmaktadır.
Peki. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için. Evet, birinci Bölge Müdürü Sayın İbrahim Özekinci bizleri bilgilendirdi. Ortaköy Camii'nin restorasyonuna on üç Mayıs itibariyle başlanacak. Sözü yeniden sizlere bırakıyoruz.